İçecek ne alırsınız, ne ikram edeyim?
Maden suyu alabilirim canım varsa.
Tamam.
Ben yorum yapabilir miyim?
Tabii buyurun Gülsen Hanım.
Ben e, lahmacunun sadece dışını sert buldum ama içini beğendim. Biber, e, biber veya patlıcanın da içini beğendim. E, kişi de beğendim. Güzel.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
üç dört tane dolmaya altı puan vermişler. Bir de onu ana yemek yapmışlar. Yani ben çok şaşırdım. Gerçekten çok şaşırdım altı puana. Ara sıcaklarda ot, doğru düzgün bir şey yok. Dün zaten kayınvalidem aç geldi.
Şazimet Hanım buyurun.
Ben lahmacunun e, harcı olarak beğendim ama dışı kuru olmuş. E, e, kişi de bana birazcık tuzlu geldi.
Dışı biraz kuru gelmiş evet.
E, belki bana geldi, bilmiyorum lezzet olarak şey. E, dolmasını ben de beğendim.
Beğendiniz, afiyet olsun. Buyurun Meziyet Hanım, sizdeyiz.
Vallahi ben hepsini çok beğendim.
Aa ne güzel, afiyet olsun.
Gerçekten çok beğendim. Hani kiş güzel, sadece evet hafif tuzlu. Katılıyorum. Biraz tuz var. Dolmaları çok güzel. Ee, lahmacunu bence hani küçük oldu zaten fındık lahmacun olup ve hemen çıkarıp da getiremediği için evet kenarlarında biraz kıtırlık var ama çok güzel olmuş. Ellerine
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
sağlık canım.
Teşekkürler, beğendiniz.
Güzin Hanım.
Kişi tuzlu olmuş ama güzel olmuş, beğendim.
Afiyet olsun.
Lahmacunun kenarları ve şu kısım yani yiyemedim, bayağı kıtır olmuş.
Kenarları biraz kurumuş, evet doğrusu.
Evet.
Ortası değil de kenarları çok kurumuş.
Şimdi birazcık şey oldu ya,
Aynen.
Evet.
Kıtır olmuş.
bekleme süresi de var azıcık.
Harcı güzel.
Ayşe şunu ver.
Harcı güzel, evet.
Dolmaları da güzel, beğendim.
Dolmaların da güzel, çok lezzetli.
Hı hı, aynen.
Yani bak hepsi çok lezzetli. Sadece lahmacunun benim de
Ellerine sağlık.
Evet.
hanımlara katıldığım nokta birazcık kurumuş. Bir de ince yapmışsın.
Sadece kenar kısmı.
Güzel gerçi, ince olması iyi bir şey de.
Ellerine sağlık canım.
Ee, tabii biraz fırına da girip bekleyince biraz kenarları kurumuş.
Afiyet olsun. Yani.
Ama lezzetleri çok güzel. Kişini de beğendim.
Buyur.
Eline sağlık.
Kişi beğendiniz mi?
Beğendik.
Beğendik. Beğendik. Kişini beğendik.
Afiyet olsun.
Kişin güzel. Gayet güzel. Afiyet olsun hanımlara da. Ne güzel. Bak güzel olan herkes güzel diyor. Ne güzel. Ort- ortak olmalı yorumlar zaten. Mesela bana çok şey gelmedi. Tuzlu gelmedi kişi ama size gelmiş olabilir belki peynirinden.
Bana tuzlu, bana tuzlu geldi.
Bana
Evet hafif
Bana da,
pek çok
Peynirinden olabilir
hafif bir
bana da güzel geldi
Zuhal Hanım.
Efendim?
tuzu falan.
Peynir, peynirinden olabilir.
tuzu var.
Peynirinden olabilir. Kaşar koydum gerçi dedi ama.
Güzel yorumlar geliyor. Kişi beğendiler, çorbayı beğendiler, lahmacunu beğendiler. Azıcık kenarı kıtır dediler, sadece o kadar. Gerisi gayet güzel. Valla bu kadar güzel yorumlara düşük puan verirlerse o zaman yandılar artık. Bilmiyorum artık ne diyeceğimi. Benden çekecekleri var işte o zaman. Birkaç tane yandı ama Allah'tan fazladan da yaptım.
Dolmanın içinden kuru yağ kokusu geldi mi? Aldınız mı?
Koydun mu?
He.
Aa,
Ben aldım.
Buna da koydum, dolmaya da koydum.
Evet, ben aldım.
Şazmet Hanım bak aldınız mı?
Ben aldım tadım.
Al koymuşlar.
Evet, kuyruk yağını biz sarmaya koymadığımız için almadım Zuhal Hanım. Kuyruk yağı kokusu almadım.
Asıl o zaman alman lazım.
İşte almadım, bilmiyorum. O zaman az oldu da almadım. Yoksa almam lazım çünkü hiç koy, kullanmayız biz kuyruk yağı sarmanın için, dolmanın içine.
Yani herkes kullanmaz, doğru.
Kullanmıyoruz, evet.
Herkes e, sevmeyebiliyor.
Ama bir lezzet
Ağır,
Yani aynen.
vermiş herhalde herkes beğendiğine göre.
ağır oldu. Evet, evet, evet.
Lezzetli, ekşisi mekşisi güzel. Burada.
Kıvamı güzel.
Aslında acıya çok düşkündür gelinim. Uyardım diyor Mebruk Hanım.
Evet.
Yani çok koydurtmadım diyor acı.
Evet. Acı olarak değil de tad olarak şey yapamadım, alamadım.
Kuyruk yağı çok fazla insanın ağzına geliyordu böyle. Ee, tereyağı tadı aynı şekilde. Yani ağırdı yemekler.
Güzeldi. Görünüşü bile doyurucuydu yani.
Zuhal Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki buyurun Güzin Hanımcığım.
Ee, dün bizim sarmanın yanında şey, eriştemize biraz laf söylediler kendileri.
Hı hı.
Bugün yanında tekrar lahmacun olması sizce dolmanın yanında lahmacun.
Evet.
Yani dün bize çok bayağı eleştirdi yani.
Ama şöyle düşünün, siz ana yemek, ana yemek olarak sadece sarma ve yanında şeydi yani.
Etli sarmaydı bizimki. Erişte evet ama sizin de yine e,
Ve üç dört tane, dört tane koymuşsunuz galiba.
Bu bizim ara yemek değil, ara sıcak.
tamam siz de iki tane koymuşsunuz.
Yani biz ara sıcak olarak koyuyoruz ama.
Küçük küçük koymuşsunuz.
Ha?
Tamam iki tane ve küçük küçük koymuşsunuz.
Tamam ama ara sıcak olarak koyuyoruz. Bakın şimdi ana yemeğimi getireceğim, onu da göreceksiniz zaten.
Hayır, hayır yanın ben size ara sıcak veya şey demiyorum. Hani yanındakilerden bahsediyorum. Şimdi hani ikisi de dolma, ikisi de şey ya mak, hani
Hepsi hamur işi diye soruyor. Dolma, pirinç, bu soğucu.
Yani şimdi iki tane zaten kiş zorunlu yaptığımız bir yemek.
o yüzden hamur işiyle beraber olması.
E ben zaten evet menümü de önceden belirlemiştim.
Kişi evet, evet.
E kiş de sonradan gelince ben yaptığım menüyü çıkarmak istemedim yani.
Hayır dün anneniz bize Hayır dün anneniz bize öyle söyledi de ondan dedim.
E güzel de olduğunu düşünüyorum.
Hayır tadı için bakın bir şey demiyorum kendisi için.
Ama o muhtemelen e, ara yemek değil de ana yemek olarak sunduğunuz için söylemiştir onu.
Hayır yanında olmasına, hayır pirincin yanında, pirincin yanında dolma ol, dolmanın yanında hamur işi diye ona laf etti kendisi. Onu söylemek istiyorum ben. Yine burada dolma ve yanında hamur işi var.
Yani ben de
Onu anlatmak istiyorum.
evet dolma kıyma yoğunluklu, et yoğunluklu zaten.
Tamam bizimki de dün sırf kıymaylaydı da o yüzden.
Hı hı.
Dolma ayrı, lahmacun ayrı.
Dolma. Hayır olur mu? O da dolma.
Evet.
Sizin biber dolmanız.
Hamur erişte ayrı, yaprak
Hamur aynı ya,
Ama biber
sarması
hamur aynı.
dolmanız, biber
ayrı.
Lahmacun da hamur, kiş de hamur, o da bir şey.
dolması yine aynı kıymalı. Bizimki yaprak sarmasıydı. Aynı ikisi de hamur, ondan bahsetmek istiyorum yani. Siz onu dediniz ya ikisi de hamur yiyemiyorum diye.
Bir şey diyeyim mi? Bunların ebatları biraz daha iri.
Sen
Sizin
Evet,
götürebilirsin canım.
ebatınız aynı zeytinyağlı sarma gibiydi.
ben
Hayır bizim büyüktü.
Hayır, hayır.
İlk günkü sarmayı gördünüz, küçücüktü.
Zeytinyağlı sarmaya benziyordu sizin etli dolmanız.
Bizimkiler bayağı böyle böyle. Hayır etli dolma ve şu şekildeydi bizimkiler de.
Etli dolma benim bildiğim biraz daha iri olur.
Hayır o kadar da ne artık lahana mı sarıyorsunuz?
E, zeytinyağlı uzun olur, ince kalem gibi olur.
Lahana mı sarıyorsunuz? Zeytin, yaprak sarmasından bahsediyoruz.
Ama ne olursa olsun etli olunca biraz tombul olur.
Hayır.
Biz yani ben bilmiyorum artık.
E tamam tombuldu zaten yaprak sarmalarımız.
Her yerin bir yöresinin bir adeti vardır ama bilmiyorum.
hem ana menüye ana yani menüye şey yazmış. Üç tane, üç dört tane dolma ile şey. Ara öğün olsa hani ara menü olsa tamam diyeceğim de.
Yani ana yemek olarak sunmuş üç dört tane şey. Bir de benimkiyle kıyaslıyor. Hiç kıyaslanabilir mi benimkiyle? Mümkün değil. Ben de iki tane ot mu kaynatsaydım? Şu ekmeklerim hemen kavrulsun. Şu tereyağımı hemen atmak istiyorum ya.
Tombul muydu dünkü yaprak sarma?
Yok, tombul değildi.
Tombuldu bizim diyor ama Gülseren Hanım değildi diyor dünkü
Hayır, değildi.
Allah normal yaprak sarmasıydı
yaprak sarmalar.
Yani
Hayır, bir
Zuhal Hanım.
normal zeytinyağlı gibiydi.
hani ilk günkünden bahsediyorum.
Hiç tombul değildi.
Onlar çok inceydi ya.
Evet.
Bizimkiler ona nazaran büyüktü. Biraz daha enliydi anlamında.
Ama o zeytinyağlı değil miydi? O zeytinyağlıydı. İlk, ilk günkü yarışanlar.
Tam sonuçta yaprak sarması ama.
Ama etli dolma olunca farklı olması lazım.
E tamam, bizimkiler işte normal ebatlıydı.
Ben bir Karadenizli olarak da ben sardığım zaman e, yaprak sarmasını ince kalem gibi sararım. Etli dolmayı biraz daha tombul sararım.
Tamam, ebatları büyüktü işte, ondan
E tabii içindeki muhteviyatı.
Yani yani
Hatta
bahsediyorum yani.
biz öyle olur bilmiyorum. Ben saygı duyuyorum yine de herkesin örf ve
Ebatları büyüktü.
hatta şey de olur değil mi?
adetine.
Hani dolmaya böyle çatılı batırdığım zaman böyle kaldırırız.
Yani şimdi
Dolma böyle hani ısırırız yeriz. Ama ben iki mesela iki sarmada da yaptığımda çatalı alamadım ki bile. Hani kaldırsam da büyük ihtimal böyle sarkacaklardı aşağı.
şimdi içi boş kalmıştı. Eti vardı, pirinci çok az gibi gelmişti bana. Bazısında eti vardı, pirinci yani çok gibiydi yani dün.
Evet. Bence de.
Zaten e, dört tane bir şeyi nasıl yani şey yapayım ki? Nasıl yorumlayabilirim? Dört tanecik bir do- sar- dolma mı, sarma mı işte o geldi yani.
Ve olması gerektiği gibi değildi. Hani olması gerektiği gibi olsaydı belki hani biraz daha.
Yani ben bence de sen yani ana yemeğinden zaten sen puanlar kırıldı.
En azından yani düzgün bir şey yediniz kaç gündür.
Ya şöyle söyleyeyim, kayınvalidem valla üç gündür aç gidiyor, aç geliyor. Öyle
Yo, gel dün
Ama bugün iyi doysun
söyleyeyim.
hepsini yedi.
o zaman.
İnanın bakın kameralardan
Gerçekten
Ay yemin etme Allah aşkına, yemin etme, ben hepsini yemedim ya.
rica ettim. Yediniz, kişi yediniz.
Allah Allah.
Kişi yediniz, gösterecek, kamera gösterecek.
Bıçakla zor kestim, zor mecbur açtım
Bakın
artık yani ot
aç. Beni bağırtma
gösterecek.
yemekten dedi bıktım artık
ya.
Hayır, gösterecek.
dedi. Ot tarzı şeyler yemekten bıktım
Kameralar
Allah Allah, hepsini
artık dedi.
gösterecek.
yedi diyor
Tamam canım sen de.
Hepsini yedi.
kadın ya.
Hepsini yedi yani.
Bir tane dolman yedim senin ya. Eriştene kaşık çatal batırmadım ya. Yeter artık yani. Hepsi güzel, hepsi güzel, hepsi güzel.
Bilmiyorum.
E tamam güzel güzel, ne yapalım?
E çorbayı falan bitirdiniz.
İyi ki bir çorban da içtim yani.
E tamam, aç değilsiniz yani.
E aç kalktım evet.
Yani hayır, neden? Bir gün öncesi de yemediniz hiçbir şeyi. Orada hiç sesiniz çıkmıyordu. İçi hamurdu. Kek vardı, hiç sesiniz çıkmadı. Pişmemişti, kiş pişmemişti, hiçbir şey demediniz. Ama dün hepsini yediğiniz halde maşallah hiç durmadınız.
Yine diye hepsini yediniz. Aynı, aynı oldu şeyin, bunun meselesi oldu aynı.
Hepsini yediniz, çorbaya kadar hepsini içtiniz.
He?
Hayır, bir tek sodanız gelmedi diye.
Nece iki sefer istedim soda gelmedi, aynı bunun meselesi.
İki kere söyledi kız size.
Hepsini yedim.
Kız size iki kere söyledi. İkisinde de ay şöyle ay böyle dediniz. Kaydı yani arada. Kız size iki kere sordu. Niye sizi bir...
Zühre Hanım, siz hanımefendiye çok yükleniyorsunuz ama bizim masamızda olmayanları da söyledi zaten, bana da söyledi.
Hayır, yüklenmiyorum.
Diyorsunuz ki hani kişi pişmemiş, e söyledi.
Yani sizin masanız beş değil, beşlik değildi, onu demek istiyorum.
Hani pişmemiş ama açım yiyorum dedi. Gülser Hanım da aynı şeyi söyledi.
Sizin masanız beşlik değildi, onu demek istiyorum.
Hani bakın açım yiyorum dedi.
Siz beni anlıyor musunuz hanımefendi ya? Siz beni anlıyor musunuz?
Anlıyorum, hem de çok net.
Sizin masanız beşlik değildi, onu anlatmak istiyorum. Anladınız mı bunu?
Bakın sizin masanız da beşlik değildi.
Evet, tamam beş, tamam altı istemiyorum zaten.
Hatta altılık da hiç değildi. Ben zaten hani ben zaten bakın
Üçte ne yani? Bütün yemekleri yemesine rağmen sizde hiçbir şey yenmedi.
Kayınvalidem aç gitti, aç geldi kadın.
Dün akşam görseydiniz kocaman böyle bir çorba, koca bir tabakla bir yemek, dört bardak çay içti kadın ya. De, yani tok olsa Allah aşkına o kadar şey olur mu? E, açlıktan ne yapsın? Midesini tutsun diye bir şekilde ağzına attı yani. <laughs> Ne yapsın garibim açlıktan? Resmen üç dört gündür ot, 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 yok bilmem ne ot. Bulgur koymuşlar otun içine, kaynatmışlar. Kadının önüne koymuşlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.